Selamünaleyküm abilerim, selamünaleyküm kardeşlerim. Yeni kuşlar geldi. Onlardan bir kadro oluşturup inşallah şimdi sizin ee, size takdim edeceğim, sunacağım. Aklımda şu var arkadaşlar. Araplarla beyazları bir atacağım. Araplarla beyazları bir atacağım. Bakın e, beyazlar, beyazların hepsi orijinal Erzurum beyazıdır. Şu erkek. Beyazların hepsi orijinal Erzurum beyazıdır arkadaşlar. Bir. Şu da erkeğe benzer. Şu da erkeğe benzer. Yoğun tüyde. Atamadım kuşu. İki. Ön perçem. İki. Şu genç. Tam uçma çağında. Üç. Şurada bir ön perçem daha kuşumuz var. Beyazımız. Dört. Beyazlar orijinal arkadaşlar. Orijinal Erzurum beyazıdır. Araplar e, Araplar aynı soy, aynı kan değil. Araplarda farklı kan kuşlar. Farklı kan kuşlar. Beş. Altı. Altı. Yedi. Siyah beyaz seven Beşiktaşlılara gelsin. Yedi. Bakın bu bölmeyi onlar için temizledim. Sekiz. Çıkma dışarıya. Şurada bir arabamız daha var. Ayna kuyruklu. Dokuz. Şu yavru dışarı çıkmış. O ya, şu yavruyu mesela kendim uçuracağım inşallah. Yaşa, yaşarsa. Dokuz. Buraya çok kişinin sorduğu, bir türlü alamadığı şu ibiklerden atalım. Şu küllü erkeği atalım. On. Şu, şu yine dumanlı dişi atalım. Yoğun tüyde. On bir.
Soluk soluğa kaldım. Bir de şu miski atalım ya. Bunların da karınları tok arkadaşlar. Az kala kanadını kırıyordun. Aferin sana. on iki tane kuş abiler. Beyazlar orijinal. Beyazlar orijinal Erzurum beyazı. Araplardan farklı kanlar var. Farklı kümeslerden gelmiş farklı kanlar var. Bence farklı kan olması daha iyi. Avantaj yani. Başarıyı, performansı elde etmek için farklı kanların olması bence her zaman avantaj. Allah. Soluk soluğa kaldım. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bakın şu dişinin sol ayağı, bir, bir ayağı içe kıvrılmış ama zararı yok. Erkek olsaydı sıkıntı. Atlayamaz dişiye. Dişiye atlayamaz. E, dişiyi dölleyemez, yumurtayı dölleyemez olabilir ama dişi de sıkıntı değil. O bir ayağı hafiften şimdi gördüm arkadaşlar. on iki tane kuş arkadaşlar. İnanın, bakın inanın. E, hepsi bin lira. İnanın sadece şu beyazların parası. Veya beyazları çıkın sadece Arapların parası. Bence büyük bir şans, büyük bir kampanya sizin için. Alın, alın değerlendirin. Alın değerlendirin. Ön tepelerde, e, ön tepeler ve miskilerde, ön tepelerde ve miskilerde hediye, hediyemiz olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. Bakın beyazlar, ön tepeler, kabaklar. Orijinal Erzurum beyazı arkadaşlar. Getiren arkadaşımız öyle yalan söyleyecek bir arkadaş değil. Bakın arkadaşlar kuşların zaten tipine, mipine, duruşuna bakın ya. Yani ben anla, ben farklı söylesem ne olur, söylemesem ne olur? Siz nihayetinde kararı siz vereceksiniz. Bak nihayetinde ben ne dersem diyeyim, nihayetinde kararı siz vereceksiniz. Bakın hepsi Ferrari, hepsi Lamborghini, Lamborghini, Lamborghini. Lütfen videoları beğenin.
İnşallah kadroyu beğenmişsinizdir. Bu kadronun adı da Beşiktaş olsun arkadaşlar. Siyah beyaz Beşiktaş kadrosu olsun. Siyah beyaz film gibi biraz diyor. Bizimkisi bir aşk hikayesi diyor. Şimdi kimse kimsenin mi, mik-, mikrobunu taşımasın kardeş. Siz şu salmaya, siz şu göze. Bunların da karınları doyu, dolu. Bak taklasını attı. Biraz önce göstermedi. Şimdi gösterdi kuşumuz. Bu da oyunludur arkadaşlar. Çok yoğun tüydeler. Çok yoğun tüydeler. Bakın fırça gibi elini alıyorsun her yere. Her yere tüy fışkırıyor. O miski de oyununu gösterdi. Az kala kanadını kıracaktı. Hadi. Siz de bu bölmeye hadi. Arkadaşlar satıştaki kuşlarla alakalı bana ekstradan kuş sormayın, olur mu? Şunu da ver, bunu da at kutuya. Öyle muhabbete girmeyin. Tutmaz yani. Öyle muhabbete girmeyin, tutmaz. Lütfen boş muhabbetlere için aramayın. Ya adam abiler, Birol konuştuğu zaman da konuştu oluyor. Birol kızdığı zaman da kızdı oluyor. Ya adam beni arıyor. Aldığı ilacı nasıl kullanacağını soruyor. Arkadaşım beni niye arıyorsun ya? Biz akrabamızı bile ararken çekiniyoruz. Acaba müsait midir, değil midir? Yakın arkadaşlarımızı bile ararken çekiniyoruz. Acaba müsait midir, değil midir? İlacı gitmişsin başkasından almışsın. İlaç alan kazanmış. Cebine harçlığını koymuş. Yüzü gülmüş. E sen ilacı almışsın, evine getirmişsin. Beni niye arıyorsun kardeşim ya? Git kimden aldıysan onu ara ya. Veya boş muhabbetler için zaten direkt arama yapmayın. Direkt arama yapmayın. Trafikte oluyorum. Müsait oluyorum, olmuyorum. WhatsApp'tan mesaj atın arkadaşlar. Teknolojinin nimetleri var ya. He, adam WhatsApp kullanmıyorsa, kullanmayı bilmiyorsa eyvallah. Ama direkt mümkünse direkt arama yapmayın ya. Bakın bu kadronun hepsi bugün bunları peyderpey, e, peyder, per, peyderpey kadroyu oluşturup satacağız inşallah. Bunların içinden de dört beş tane yavru var. Onları da ben kendi uçum kümesime alacağım. Biliyorsunuz Atmaca Gökdoğan uçum kümesinin bir tanesini incir ağacı dikti. Kümesi kapattı. Bunlardan dört beş tanesini de boşalan o kümese koyacağım. Allah nasip ederse. Durum böyle arkadaşlar. Direkt lütfen arama yapmayın.
Yani birbirimizin işlerini kolaylaştıralım ya. Zorlaştırmayalım, kolaylaştıralım. Bu, ne var bunda yani? Boş muhabbeti aramayın. Ya bir insan günde on kişinin yirmi kişiyi engeller mi ya? Bir insan günde on kişiyi yirmi kişiyi engeller mi ya? Abi engellemek zorunda kalıyorum ya. Zamanı, benim zamanımı çalan Allah bin belasını versin. Başka bir şey demiyorum ya. Kimse kimsenin zamanını çalmasın arkadaşlar ya. Boş muhabbet, boş trafik yapmayın. Bazı insanlar yalandan fiyat soruyor, resim istiyor, video istiyor. Ya kardeşim videosunu atmışım. At, at, şu anda seyrediyorsunuz değil mi bu videoyu? Niye ekstradan resim ister bir insan? Canlı kanlı videosunu gösteriyorum. Niye resim ister? Ya boş muhabbet, trafik yapmayın. Kendinizi engelletmeyin. Kendinize olan saygınızı koruyun. Başka da bir şey demiyorum. Sürçülisan ettiysem affola. Herkes Allah'a emanet olsun.